Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en büyük 5 depremini konuşacağız. Depremler dünyamızın hareketli yapısından kaynaklanan, bazen sadece birkaç saniye süren ama arkada çok büyük hasarlar bırakabilen doğal afetlerdir. Tarih boyunca insanlar yıkıcı depremlerle sarsıldı. Bu olaylar sonucunda şehirler yok oldu, binlerce insan hayatını kaybetti. Bu videoda insanlık tarihini derinden etkileyen en büyük 5 depremi inceleyeceğiz. Depremlerin büyüklüklerine, etkilerine ve sonuçlarına bakacağız. Ayrıca bu depremlerden neler öğrendiğimize ve depremlere karşı nasıl daha hazırlıklı olabileceğimize de değineceğiz. Unutmayın, depremler hakkında bilgi sahibi olmak, gelecekteki olası olaylara karşı daha hazırlıklı olmamızı ve bu doğal afetlerin yıkıcı etkilerini azaltmamızı sağlayacaktır. Hazırsanız başlayalım. 22 Mayıs 1960 tarihinde Şili saatiyle öğleden sonra 3'ü 11 geçe insanlık tarihinin kaydettiği en büyük deprem meydana geldi. 9.9 büyüklüğündeki bu dev deprem Şili'nin Valdivia şehri yakınlarında gerçekleşti. Depremin etkisi o kadar büyüktü ki Pasifik Okyanusu'nda devasa tsunamiler oluştu. Bu tsunamiler Şili kıyılarını yerle bir etmekle kalmadı, binlerce kilometre ötedeki Hawaii, Japonya ve Filipinlere kadar ulaşarak büyük hasara yol açtı. Depremin ve ardından gelen tsunami'nin neden olduğu hasar o kadar büyüktü ki kesin bir rakam vermek hala mümkün değil. Ancak tahminlere göre 2000 ile 6000 arasında insan hayatını kaybetti. Milyonlarca insan evsiz kaldı. 27 Mart 1964'te yerel saatle akşam 5.36'da Alaska'nın Prince William Sound bölgesi 9.2 büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Depremin merkezi Anchorage şehrine yaklaşık 120 kilometre uzaklıkta olmasına rağmen şiddetli sarsıntı Anchorage'da büyük hasara neden oldu. Deprem sonucu oluşan toprak kaymaları binaları yıktı, tsunamiler kıyı şeridini vurdu. Depremin etkisi o kadar büyüktü ki Alaska'nın bazı bölgelerinde deniz seviyesi 6 metreye kadar yükseldi. Depremde 131 kişi hayatını kaybetti ve maddi hasar milyarlarca doları buldu. 26 Aralık 2004 tarihinde yerel saatle sabah 7'yi 58'de Endonezya'nın Sumatra Adası açıklarında 9.1 ile 9.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu deprem son 40 yılın en büyük depremlerinden biriydi. Depremin etkisiyle oluşan dev tsunamiler Hint Okyanusu kıyısındaki 14 ülkeyi vurdu. Endonezya, Sri Lanka, Hindistan ve Tayland en çok etkilenen ülkeler arasında yer aldı.
Tsunami dalgaları kıyı şeridinden kilometrelerce içeriye kadar ulaşarak evleri, otelleri ve yerleşim yerlerini yerle bir etti. Bu felakette 230 binden fazla insan hayatını kaybetti. 11 Mart 2011 tarihinde Japonya saatiyle öğleden sonra 2.46'da Japonya'nın Tohoku bölgesi açıklarında 9.11 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin merkezi Oshika Yarımadası'nın 70 kilometre açığında ve 32 kilometre derinlikteydi. Deprem sonucu oluşan dev tsunami dalgaları Japonya'nın doğu kıyılarını vurdu. Dalgaların yüksekliği bazı bölgelerde 40 metreyi aştı. Tsunami, kıyı şeridindeki birçok şehri ve kasabayı yerle bir etti. Fukushima Daiichi nükleer santralinde meydana gelen hasar sonucu radyoaktif sızıntı yaşandı. Deprem ve tsunami sonucunda 15 binden fazla insan hayatını kaybetti. Binlerce kişi de yaralandı. 4 Kasım 1952'de Rusya'nın Kamçatka Yarımadası açıklarında 9.0 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin merkezi Pasifik Okyanusu'nda, Kamçatka Yarımadası'nın doğu kıyısına yaklaşık 130 kilometre uzaklıktaydı. Deprem sonucu oluşan tsunamiler Hawaii'ye kadar ulaştı. Ancak depremin merkezinin nüfus yoğunluğunun düşük olduğu bir bölgede olması ve Soğuk Savaş döneminde yaşanması nedeniyle deprem hakkında bilgi edinmek uzun yıllar sürdü. Depremin gerçek büyüklüğü ve etkileri sonradan yapılan araştırmalarla ortaya çıkarıldı. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Gördüğümüz gibi depremler dünyamızın doğal döngüsünün bir parçası ve her zaman karşılaşabileceğimiz bir gerçek. Ancak depremlere karşı hazırlıklı olmak, bilinçli bir şekilde hareket etmek ve gerekli önlemleri almak, bu doğal afetlerin yıkıcı etkilerini azaltmamıza yardımcı olabilir. Deprem bölgelerinde yaşıyorsanız, evlerinizin depreme dayanıklı olup olmadığını kontrol ettirmeniz, acil durum çantası hazırlamanız ve deprem anında nasıl davranmanız gerektiğini öğrenmeniz çok önemlidir. Unutmayın, depremlerden korkmak yerine onlarla yaşamayı öğrenmeliyiz. Bilgi ve hazırlık, depremlerin yıkıcı etkilerine karşı en güçlü silahlarımızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.